Allah Allah.
Avcı, balıkçı, çiftçi.
Avcı, balıkçı, çiftçi.
Doğru.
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 Efendim.
Efendim?
Efendim, emrin.
Emrin.
Emrin?
Bence oyun dünyasının son yıllardaki en büyük haberlerinden birini vereceğiz bu videoda. Çünkü bu oyun gerçek zamanlı strateji oyunlarının en ünlüsü. Hatta strateji oyunlarının en ünlüsü. Hatta oyun tarihinin de en ünlü oyun serilerinden biri. Biz yıllardır Age of Empires dördü bekliyoruz. Evet, Definitive Edition'lar çıktı. Eski oyunlar yenilendi ama bu bizi bir yere kadar tatmin etti. Hep bekliyorduk. Hatta bununla ilgili kartlar kısmında bulabileceğiniz iki tane de video çekmiştik. Sırf bu hasretimizi gidermek için. Ama sonunda bir haber değil, o kadar fazla güzel haber geldi ki. Oynanış tanıtımı paylaşıldı. Hayran incelemesi paylaşıldı. Bir de yetmezmiş gibi Steam sayfasında çıkış tarihini de açıkladılar. Tabi bu çıkış tarihi net bir tarih değil. iki bin yirmi birin sonbaharında çıkacak diyorlar. Yani bu da demek ki birkaç ay sonra yıllardır beklediğimiz Age of dörde kavuşabileceğiz. Ve Xbox Game Pass paketine de dahil olacak çıkar çıkmaz. Türkçe dil desteğini de sunacak bize. Yanlış hatırlamıyorsam on altı dilde bir hayran incelemesi yayınladılar. Güzel belgesel tadında çok da keyifli bir videoydu. Bir de onun dışında sadece oynanışın bulunduğu bir video da var. Tabi bazı arkadaşlar çizgi diziye benzeterek hani o bizim istediğimiz gerçekçilik yok, çok renkli, çok şirin bir Age of olmuş. Ama bunu iyi bir anlamda söylemiyorlar tabi. Böyle yorumlar yapanlar da vardı. Kısmen haklılar. Ben de hatta iki bin on dokuzdaki videoda Empires Apart'a benziyor mu dedim acaba? O gerçekçilik havasına gölge mi düşecek diye düşündüm ama öyle olacağını sanmıyorum. Bilmiyorum. Siz de aşağıda yorumlarınızı yazarsınız. Oynanabilir devletlerde Delhi Sultanlığı olacak. Şimdi Delhi Sultanlığı bizim için de önemli. Çünkü bir Türk Sultanlığı. Biliyorsunuz Hindistan'a hakim olmuş. Babürlerden önce o bölgeye hükmetmiş Türk Sultanlığı. Tabi hanedanlıklar devri var. Atıyorum bazı hanedanlıklar Türkken bazı hanedanlar Türk değil. Bizim için de güzel bir olay bu. Onun dışında Çin'den Çin devletini ve Çin medeniyetini göstermişler. Aynı şekilde İngilizlerden de bahsetmişler ve oyun içinde bulunacak öykülerden ilkini de bize aktarmış oldular. Ne bu? bin altmış altı yılındaki Anglo-Sakson'la Normanların savaşı. Özellikle de Hastings Savaşı'nı anlatarak anlatımı da Age of dört üzerinden yapıyorlar ve oyunun aslında biraz mekaniğini de görmüş oluyoruz böylece. Oyun yapımcılarından Kanada merkezli Relic ve ekibi de tanıtılıyor aslında. Ve onlar da şunun farkında, gerçek zamanlı strateji oyunlarının bir numarası olduklarını söylüyorlar. Tabi bunu biz söyleyelim. Bunun dışında da şu zamana kadarki en büyük ve en iddialı oyun olacak diyorlar Age of dört için. Tabi Definitive Edition'lardan da haber var. Örneğin Age of iki Definitive Edition'da co-op gelecekmiş. Birlikte oynayabileceğiz yapay zekaya karşı. Tabi bu ilerleyen zamanlarda gelecek bu güncellemeler. Onun dışında da hemen iki gün sonra Salı günü Age of üçe ilk büyük güncelleme geliyor. Biliyorsunuz Age of üç İlk çıktığında Definitive Edition incelemesini yapmıştık Osmanlı'la birlikte. Gayet de keyifliydi aslında. Hani Age of iki Definitive Edition mı daha iyiydi, Age of üç Definitive Edition mı? Ona siz karar verirsiniz. Ben şimdi fikrimi söylemeyeyim. Birleşik Devletler de oyuna gelecek ve birçok birlikte oyuna eklenmiş olacak. Afrika uygarlıkları gelecek. Yani genel olarak bir baktığımızda ben doydum. Yani hayran incelemesini izlerken de, normal oynanış videosunu izlerken de gerçekten doydum. Tabii ilk odaklandım. iki gün sonra çıkacak Age of üçteki Definitive Edition'daki güncelleme, ona da bir bakmak istiyorum. Onun dışında ilk kez Age of dört ile ilgili bu kadar geniş bir bilgi aldık. Bu da aslında çok iyiydi bizim için. Sizin merakınızı, sizin de bu incelemeyle ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum aslında. Aşağıda sohbetimizi, muhabbetimizi ederiz yorumlarda. Şimdilik kendinize iyi bakın canlar. Siz ben başka bir videoya uğurlayayım. Yarın da yine bir büyük duyurum olacak. Yine sevdiğim oyunlardan biriyle ilgili. Bildirimleriniz açık kalsın. Görüşürüz.